TEPAV Direktörü, eski IMF eski ekonomisti Doktor Burcu Aydın bizlerle birlikte. Burcu Hocam günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, günaydın, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum davetiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz hocam kırmadığınız için. İsterseniz küresel çalkantıyla başlayalım, değil mi?
Evet hocam, ne oluyor ne bitiyor bir anlamaya çalışıyor herkes ama siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Neler oldu hocam? Evet.
Şu anda aslında küresel çalkantılarla birlikte olan süreçte ne oluyor ne bitiyor kısmı ile ilgili bence uzunca bir süre ne oluyor ne bitiyor sorusunu sormaya devam edeceğiz. Çünkü özellikle vergiler sonrasında Amerika'daki üst düzey yapılan açıklamalar içerisinde genel olarak benim aldığım izlenim Amerika'daki politika yapıcıların da şu aşamada ne olup ne bittiği konusunda çok da fazla sürece hakim olmadığı yönünde ki takip edecek olursak işte Cuma günü ve hafta sonu yapılan açıklamalarda Ticaret Bakanı'nın yaptığı açıklamalarla Amerikan Hazine Bakanı'nın yaptığı açıklamalar birbirine tam tersi düşen eş zamanlı açıklamalar oldu. Örnek vermek gerekirse Hazine Bakanı 50 ülkeyle müzakere edildiğini gümrük vergilerini iletirken Ticaret Bakanı hiçbir şekilde mevcut vergilerden geri adım atılmayacağını iletti. Bu yüzden bence Amerika'daki politika yapıcılığı içerisinde büyük bir belirsizlik var. Ki şu aşamada bence genel olarak stratejistlerin izlemiş olduğu aşamadaki en çok baz alınan senaryo vergilere ilişkin çeşitli şekillerde geri adımların atılacağına yönelik. Ki bunların iki tane temel unsuru var. Bir tanesi tabii ki en çok ilgilenen, şu anda etkilenen Amerika'daki kendi hisse senedi piyasaları kaynaklı olmak üzere aslında Amerikan hisseleri etkilenmiş oldu ve Amerikan şirketleri etkilenmiş oldu. Bu yüzden birinci senaryoda Amerikan şirketlerinin lobicilik faaliyetleri kaynaklı aslında vergilerde özellikle üretim üssünü çok etkileyen ülkelere ilişkin vergi oranlarının düşürülmesi, bazılarının ötelenmesi veya vergi oranlarına ilişkin süreçlerin tamamen ortadan kalkmasına ilişkin ciddi bir beklenti var ki şu aşamada zaten bunu en sesli dile getiren de aslında DOGE'un başına geçen ya da Trump'ın kampanyasına en çok destek veren Elon Musk olarak karşımıza çıkıyor. Gerçi şu aşamada Elon Musk'ın sözleri her ne kadar bertaraf edilmeye çalışılsa da diğer tarafta Amerika'daki şirketlerin lobicilik faaliyetleriyle beraber bu vergilerin ötelenmesi, aşağı çekilmesinin söz konusu olacağına ilişkin bir beklenti var. Ki biz bu süreci aslında daha önce Kanada ve Meksika tarafındaki işte duyurulan, geri çekilen, bekletilen vergilerle de zaten görmüş olduk. Yine benzer şekilde bir diğer konuda özellikle Amerikan hukuku içerisinde bakacak olursak aslında başkanın başkanlık kararnamesiyle beraber bu kadar yüksek bir gümrük vergisi tarife uygulamasına ilişkin yasal bir yapısının olmadığına ilişkin de ciddi bir Karşıt bir görüş var ki buna ilişkin aslında birçok aşamadan da açılan kararlar, mahkeme yargı kararları işlemekte devam ediyor. Aslında Amerikan hukukuna ilişkin olarak Amerika'daki dış ticaret dengesizliklerine ilişkin çok ciddi bir sapmanın olması halinde başkana %15'e kadar vergiyi yaklaşık 151 günlük süre içerisinde uygulama yetkisi veriyor kararname. Ama Başkan Trump'ın tabii bileceğimiz üzere işte Asya'daki birçok ülke olmak üzere, hatta az gelişmiş ülke olmak üzere birçok ülkeye %50 ve üzerinde vergi uyguladığını biliyoruz ki bunun içerisinde yine %15 oranını aşan en büyük ticaret ortakları içerisinde Avrupa Birliği de yine karşısına çıkmış oluyor. Bu yüzden özellikle Amerika'daki kurumsal süreçler içerisindeki yargılama mekanizmasının gelmesiyle beraber de vergileme sistemiyle birlikte geri adım atılması söz konusu olduğuna ilişkin bu birinci ve ikinci senaryonun esas olduğu adımlar var. Bunlarla beraber de tabii ki belirsizlik ortamının devam etmesi kaynaklı gerek küresel ticaret, gerek yatırımlar, gerekse ekonomik büyüme, küresel ekonomik büyümede yavaşlama söz konusu. Ancak etkilerin bu kadar çok olmayacağına ilişkin genel olarak beklenti bu iki senaryo üzerine yoğunlaşmış durumda. Ama tabii en kötü senaryoda vergilerin son hızla beraber devam etmesi ve karşılıklı misilleme hareketleriyle beraber başta Çin ve Avrupa Birliği olmak üzere aslında küresel dengelerin içe dönük, korumacı ve çok daha küresel ticareti, küresel ekonomiyi, hatta küresel jeopolitik dengeleri olumsuz yöne getirecek de bir üçüncü bir senaryo da var. Ama bu senaryo dediğim gibi şu aşamada biraz daha az ağırlık veriliyor gibi görünüyor.
Bir de şimdi Trump'ın gümrük vergilerinin Türkiye açısından yeni fırsatlar doğurabileceği bir dönüşüm olabileceği yönünde yorumlar da ben okudum. İş dünyası açısından özellikle.
Doğru.
Siz buna katılır mısınız hocam?
Şimdi şu aşamada tabii Türkiye'ye uygulanan gümrük vergileri kötünün iyisi olmuş oldu. Bu da ne demek oluyor? Aslında Amerika en büyük ticaret ortaklarına ya da dış ticaret fazlası veren ülkelere biliyorsunuz dış ticaret fazlası verme oranının yarısı kadar bir vergi gelmiş oldu. Türkiye'nin aslında Amerika'ya karşı verdiği bir dış ticaret fazlası olmamasına rağmen de diğer tüm ülkelerde, yani %10'luk baremin altında olan bütün ülkeler gibi %11 gümrük vergisi gelmiş oldu. Bu da aslında kötünün iyisi olmuş oldu. Yani işte Avrupa Birliği, Çin veya Asya'daki birçok üretim bazı gibi ülkelerde işte %50'lere varan vergi oranları nispeten %10 gibi daha yönetilebilir bir gümrük vergisi gelmiş oldu. Burada iş dünyasındaki kimi bakış açısı şu şekilde. Bu yüksek vergilere karşı özellikle hem Avrupa Birliği tarafında hem de Asya'daki üretim bazları konusundaki üretimin Türkiye üzerinden Amerika'ya ihracat edilmesine yönelik yeni adımlar gelebileceğine ilişkin bir senaryo var. Bu da tabii Türkiye'yi olumlu yönde etkileyecek bir senaryo.
Ancak bence şu aşamada unutulan esas konu Trump'ın çok hızlı bir şekilde fevri kararlar verme mekanizması içerisinde olan bir yapıda olduğu unutulduğunu düşünüyorum ben. Bu da iş dünyası için üretim bazını kaydırmak gibi büyük yatırımları işaret eden adımlarda bu kadar hızlı öngörülmeyen bir politika değişikliği içerisinde firmaların üretim bazını değiştirme konusunda daha temkinli olacaklarını düşünüyorum. Bu da ne demek oluyor? Örneğin Türkiye'ye uygulanan %10'luk gümrük vergisi oranının Türkiye'nin dış ticaret fazlası vermesiyle beraber bunun %15, 20, 25'lere çıkmayacağına ilişkin bir garantinin olmaması kaynaklı. Çünkü şu aşamada zaten Trump'ın esas olarak istediği üretimin tamamen Amerika'ya dönmesi yönelinde. Yani yeni farklı ticaret pazarları, Amerika'ya ticaret fazlası veren pazarların oluşmasından ziyade aslında Trump'ın ve Trump'ın çevresini şu anda oluşturan ekonomi danışmanların oluşturduğu esas konu aslında üretimin tekrar Amerika'ya dönmesi üzerine.
Bağlantımızda bir sıkıntı yaşıyoruz da bir arkadaşlarımdan rica edeyim sizi tekrar arasak. Şimdi bu iş dünyasında riskler ve fırsatları konuşuyorduk. Siz şimdi Trump'ın fevri bir yapısı olduğunu, dolayısıyla bu büyük yatırımlarda bir belki daha temkinli bir duruşa vesile olabileceğinden bahsediyordunuz. Oradan isterseniz devam edelim hocam.
Evet, açıkçası şu aşamada bizim ekonomi olarak baz aldığımız en önemli konulardan bir tanesi öngörülebilirlik. Sonuçta bu hem yatırımcı için ya da en basitinden aslında işte küçük KOBİ için bile en önemli konulardan bir tanesi belirsizlik olmaması ve yatırımcının öngörülebilirliği sağlaması. Şu aşamada aslında bence Trump politikalarının özellikle uluslararası firmalar için yarattığı en önemli sıkıntı belirsizlik ortamını arttıran bir fevri ve hızlı bir şekilde radikal kararlar alma kapasitesine sahip bir yönetim tarzında olması. Bu da maalesef uluslararası yatırımcıların üretim üssünü veya satış üssünü Türkiye üzerinden yönetmesi üzerinde ciddi bir belirsizlik yaratıyor. Biraz önce benim ilettiğim, işte Hakan Bey'in de belirtmiş olduğu üzere Türkiye'nin dış ticaret fazlası vermeye geçmesiyle beraber ya da geçmesi bile farklı siyasi oluşumlardan sonra hatırlayacak olursanız 2018'de Rahip Brunson kriziyle beraber aslında Türkiye'de hem otomotiv hem de çelik ve alüminyum sektörüne çok yüksek oranlarda vergiler uygulanmıştı. Bunun olmaması garantisinin olmamasından kaynaklı olarak ben uluslararası firmaların büyük montanlı üretimlerini Türkiye'ye kaydırma gibi bir karar alacaklarını düşünmüyorum. Bir diğer konu da aslında Türkiye'de de yurt içinde biz ciddi şekilde bir siyasi konusunda ve hukuki sistem konusunda yurt dışına maalesef güvence vermekten uzak bir yapıya doğru evriliyoruz. Benim sizin için hazırlamış olduğum geçen haftaki köşe yazımda bunu belirtmiştim. Dünya Bankası'nın yönetişim istatistikleri içerisinde bakacak olursak ki bunları ben sizin için yazdığım köşe yazımda dile getirmiştim.
Son 20 yıllık çerçeve içerisinde Dünya Bankası'nın belirttiği 6 yönetişim istatistiği içerisinde Türkiye maalesef her birinde çok önemli bir ivme kaybetti. İşte bu hukuk sisteminin güvenilirliği, kurumların işlerliği, hükümetin işlevselliği gibi birçok açıda aslında 6 farklı kriter var. Ki birçok kriterde de şu aşamada aslında bizim işte burun kıra baktığımız Suudi Arabistan, Çin gibi örneklerde bile oldukça gerisine gittik. Yani biz işte demokratik bir sistem içerisinde belki işte seçimde gelen giden sistemlerin dışında kalıyor olabilir şu anda Çin ve Suudi Arabistan örneği ama o iki örneği bırakacak olursak aslında 4 kriterde Suudi Arabistan ve Çin'in Türkiye'nin oldukça önüne de geçtiğini görmüş oluyoruz 2010'lu yıllardan sonra ki bu da uluslararası yatırımcının Türkiye'ye yatırım yapma konusunda da tekrardan soru işareti yarattığı en önemli konulardan birisi. Ki bakacak olursak da aslında son 10 yıl içerisinde de Türkiye'ye doğrudan yatırım akışında nette bir giriş olmadığını, hatta gayrimenkulün dışında da Türkiye'den aslında yurt dışına yatırımların daha fazla arttığı bir döneme geldiğimizi gördük biz son 5 yıl içerisinde. Bu da işte biraz önce söylediğim gibi yönetişimsellik, kurumsal ilkeler, bir de tabii ki Türkiye'nin yüksek enflasyon gibi sorunlarıyla beraber makroekonomik alanlardaki öngörü konusundaki sıkıntılar da maalesef şu aşamada uluslararası yatırımcıların Türkiye'ye gelmesi konusunda olumlu bir tablo çizmiyor. Ama tabii genel olarak baktığımızda dünyanın birçok kısmında da eş zamanlı büyük sorunların yaşandığı bir <laughs> dönemdeyiz. O yüzden belki ülkeleri ki işte beraber görüştüğümüz uluslararası yatırımcılar içerisindeki belirtilen en önemli konulardan birisi de aslında kötünün iyisi arasındaki örneklemler içerisinde seçilme. Çünkü baktığımız zaman işte Arjantin, Brezilya, Rusya, Güney Afrika gibi birçok aslında akran ülkenin içerisinde ciddi derecede siyasi, işte ekonomik, politik sorunların önemli ölçüde yaşandığı farklı bir dönemden geçiyoruz. Bu dönem tabii özellikle işte bizim teknoloji süreciyle beraber genel yığınlar içerisinde satın alma gücünün kaybedildiği, toplumsal refahın da zemin kaybettiği bir döneme geldik için tabii özellikle Amerika tarafında da bu kadar radikal kararlar alan yeni bir döneme girmiş olduk. Bu yüzden aslında ben biraz 1930'lar sonrasındaki dünyanın yeniden şekillenme dönemine girdiğimiz yeni bir doğum sürecinin içerisinden de geçtiğimizi değerlendiriyorum. Tabii 1930'lu yıllar sonrası bize Birinci ve İkinci Dünya Savaşı gibi olumsuz iki senaryoyla karşılaştırmıştı ama umuyorum ki şu aşamada benzer süreçlerden geçmeyiz.
Evet ama şöyle o zaman hocam şöyle bir soru akıllara takılıyor. Yani hakikaten bu 30'lar yorumlarına herhalde kulak vermek de lazım. Çünkü çok önemli değişikliklere doğru gidiyoruz gibi görünüyor. Bu gümrük duvarları meselesi de onlardan bir tanesi. Şu anda o ön planda var ama bununla yetinilmeyecek. Eğer böyleyse o zaman Trump geri adım atma ihtimali şirket lobilerinin üzerinden, şirketlerin lobi yapması üzerinden geri adım atma ihtimali azalmıyor mu? Çünkü eğer bu bir strateji ise, yeni bir döneme doğru gidiyorsak bunun yansımalarını önümüzdeki süreçte daha fazla şirketlere rağmen, Wall Street'in bütün itirazlarına rağmen bu adımları atmayacak mıdır Trump yönetimi?
Atabilir ki şu aşamada bence Wall Street'ten öte mainstream kanalı daha etkili olacak diye düşünüyorum Trump politikalarında. Çünkü hem Trump'a hem de Elon Musk'a karşı ciddi bir protestoların başladığı bir sürece de gelmiş oldu ki daha henüz aslında Trump politikalarının olumsuz etkilerini de Amerikan piyasalarında görmedik. Ki şu anda işte gümrük vergilerine ilişkin uygulanacak yeni oranlar açıklanmaya başlandı ama bunun tabii ki daha üretim silsilesi içerisinde, tüketici fiyatları içerisinde etkileri henüz gelmedi. Ki ben açıkçası Amerika'daki ekonomi yönetiminin de oldukça iyimser bir bakış açısıyla bu politikaların etkilerinin oluştuğunu ya da etkilerini gözlemleyeceğini düşünüyorum. Çünkü bakacak olursak evet, Scott Bessent gerçekten olağanüstü bir yatırımcı özgeçmişine sahip. Ancak son işte Perşembe, Cuma'dan itibaren Amerika'da yaşanan hisse senedi piyasalarındaki çöküşe ve aynı zamanda Çin'in bu misilleme hareketleri içerisinde yaklaşık 50 milyar dolarlık bir Amerikan tahvili satışıyla beraber Amerika'daki uzun vadeli tahvillerin tekrardan %4.2'lere, 4.60'lara çıktığı bir süreç içerisine bakarken yani aslında oldukça olumsuz bir senaryo. Neden? Bir taraftan hisse piyasası çöküyor, diğer taraftan tahvil fiyatları düşüyor. Yani burada para <laughs> nereye gidiyor gibi bir soru da var. Normalde işte güvenli limanlar, Amerikan tahviline gitmesi, Amerikan faiz oranlarını çok düşük oranlara çekmesi beklenen bir senaryoda aslında tam tersi. Çin'in misillemesiyle beraber tahvil piyasasında da aslında fiyatların düştüğü bir sürece gelmiş olduk. Aslında iki tane kaybeden var şu aşamada. Bir diğer konu karşılıklı misillemelerin devam etmesiyle beraber Amerika'da ve genel olarak küresel arz ve tedarik zincirinde ciddi bir arz kaynaklı enflasyonist etkiyle karşı karşıya kalma ihtimalimiz var. Ki bu da işte ilk Covid salgınında biz zaten bunun etkilerini görmüştük. Diğer tarafta işte Amerikan Ticaret Bakanı veya Amerikan Hazine Bakanı yaptığı açıklamalara bakacak olursak bu süreç içerisinde Amerikan firmalarının tekrar Amerika içerisinde dönüp üretimi artırmaları konusunda yakın zaman içerisinde çok aşırı iyimser bir beklenti var. Yani bunlar çok büyük kararlar ki Amerika'daki üretici fiyatlarını çok daha artıracak bir sürece denk geliyor. Mesela yapılacak araştırmalar şunu gösteriyor. Amerika'da şu anda 1000 doların altında satılan iPhone fiyatlarının tekrardan Amerika'da üretilmesiyle beraber Bu üretici maliyetleriyle beraber fiyatların 3600 dolarlara çıkacağına ilişkin şu aşamada yapılan ek senaryolar var. Ki biliyorsunuz aynı zamanda aslında Trump göçmen karşıtı politikaları da uyguluyor. Yaklaşık 50 milyonluk bir potansiyele sahip göçmen nüfusunu da ülke dışına göndermeyi planlıyor. Yeni göçmen almamayı planlıyor. Bir taraftan göçmenlerin ülke dışı edilmesiyle, sınır dışı edilmesiyle, yeni göçmenlerin alınmamasıyla beraber çok ciddi anlamda daralacak bir iş gücü piyasası. Diğer tarafta bunun tabii ki maliyet etkisi, bir diğer taraftan da üretimin bu kadar düşen bir iş gücü piyasasıyla Amerika'ya eş zamanlı çekilmeyi planlanması bana açıkçası çok aşırı iyimser bir politik olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden bu politikaların sürdürülebilirliğini ben pek fazla görmüyorum. Ama sürdürülemeyen politikalarla tabii ki büyük denemelerin yapılması da aslında küresel anlamda bizim daha önce benim de belirtmiş olduğum üzere ekonomi literatürünü, yani 1980'ler sonrasında zaten test edilip defalarca kere oturmuş bir ekonomi literatürünü Amerika tarafından yeniden bulunmaya çalışması da tabii ki sadece Amerikan ekonomisi için değil, tüketim bazının dörtte birini oluşturan bir küresel güç için de bütün küresel dengeleri maalesef alt üst edecek bir döneme işaret ediyor.
Peki hocam, içeriye de şöyle bir bakacak olursak şimdi bir hayli bizde de bir daha Trump meseleleri tam ortada yokken, bu piyasalara yansımamışken bizim piyasalarda bir hızlı iniş çıkışlar oldu, bir çalkantılar oldu. Gerçi dolar, euro şu sıralarda pek böyle yerine çivilenmiş gibi duruyor. Ama öte yandan borsalarımızda bayağı bir hareket oldu. Ne dersiniz Sayın Bakan da Sayın Şimşek de diyor ki bu oynaklık kalıcı bir şey yaratmayacak, bir etki yaratmayacak enflasyon üzerinde de piyasalar üzerinde de diyor. CDS'lerin de böyle yükselmesini oynaklığa bağlamamak lazım diyor. Nasıl değerlendirmek lazım ve tabii bütün bu süreç Merkez Bankası'nı nasıl bir tavra doğru yönlendirir, o tarafa doğru iter? Ne dersiniz?
Elbette. Şimdi aslında bence Türkiye içerisindeki bu süreçteki en önemli kazanımlardan bir tanesi finansal piyasalardaki özellikle küresel ekonominin tekrardan daha düşük büyümeye, hatta resesyona gideceğine ilişkin beklentiler kaynaklı petrol fiyatlarındaki düşüş oldu. Ki 65 dolar civarında Brent petrol fiyatları seyrediyor işte dün ve bugündür. Bu tabii Merkez Bankası adına Türkiye'nin dış ticareti açısından oldukça olumlu bir gidişat. Ama bu tabii ki fiyat kaynaklı işte enflasyonist etkiler veya dış ticaret kaynaklı cari açığın daha kontrol altına alınabilir olması tabii diğer taraftan bir diğer olumsuz etkiyi de bertaraf etmiyor. O olumsuz etki nedir? Tabii ki küresel ekonomik büyümenin, küresel ticaret hacminin aşağı gelmesi ve şu aşamada hali hazırda ciddi derecede iç talebin sıkılaştırılan bir politikanın içerisinde dış talep kaynaklı bir şok gelmesi.
Tabii ki Türkiye'deki genel olarak makroekonomik dengelenme konusunda büyümenin daha düşük alanlara gitmesi konusundaki süreci maalesef bertaraf etmiyor. Yine nispeten doların değer kaybetmesi Türkiye için gerek fiyatlama gerekse dış ticaret dengesi açısından olumlu bir gelişkat olsa da tabii bizim işte özellikle Mart sonundan itibaren gelen özellikle dolar tarafındaki %10'luk değer kaybının fiyatlara geçişkenliği, yine benzer şekilde şu aşamadaki borçlanma maliyetlerinin ki 2 yıllık hazine tahvillerine dün bakacak olursak ihale sonunda bileşik tahvilin %48 gibi çok yüksek bir oranda oturduğunu da görüyoruz. Bu da tabii hazinenin sadece borçlanma maliyetleri değil, eş zamanlı olarak bütçe açığını yönetme gibi konularda da bizi zor duruma sokan bir süreç. Bu yüzden bence en belirleyici olacak konu işte önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın bağımsız bir şekilde faiz konusundaki kararın genel kamuoyunu ikna edecek bir dengede oturtup oturtmayacağı olacak. Neden bunu söylüyorum? Çünkü şu aşamada maalesef enflasyon konusundaki kazanımlar oldukça sınırlı geldi ki özellikle yılbaşından bu yana enflasyondaki artışları, aylık enflasyondaki artışları temel ürünler bazında bakacak olursak mal enflasyonu, işte hizmet enflasyonu gibi konularda Merkez Bankası'nın %24'lük yıl sonu enflasyon tahminine götüren, hatta %29'luk üst bandına götüren hedeften hala uzak bir patikadayız. Bu yüzden şimdi tabii bir taraftan da bazı yayın araçları içerisinde biz Merkez Bankası'nın faiz indirimi konusunda yoğun bir baskı geldiğini de görüyoruz. Bence şu aşamada Merkez Bankası'nın bir faiz indirimine gitmesi tüm bu süreç içerisinde gerek yıl sonu enflasyonu konusundaki beklentileri, gerek enflasyon dinamiklerini, gerekse bütün bu makro finansal dengeleme içerisindeki süreci bozacak bir adım olacaktır diye değerlendiriyorum. Bu yüzden şimdi en önemli konu bence dönüp dolaşıp önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın hangi karar alacağı. Ama bütün bu küresel çalkantı içerisinde bence Türkiye için en önemli olan iki tane konu: bir, doların değer kaybetmesi, iki, petrol fiyatlarının 60'lı dolarlara doğru gerilemiş olması en önemli iki kazanım olarak bence Merkez Bankası tarafında özellikle rahatlatacak iki gelişme olarak karşımıza çıktığını değerlendiriyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için. Ağzınıza sağlık hocam.
Aklınıza da sağlık hocam. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın hocam.
Sağ olun.